Arkadaşlar şimdi Elazığ üç Ocak'a geldik. Yeni bir yer keşfediyoruz. Artık bu coğrafyada bilinmeyen yerleri keşfederek sizlere aktarmaya çalışacağım. Şu an Elazığ üç Ocak beldesindeyiz. Bakın burada çok derin bir kanyon var. Bu kanyonun harika bir görüntüsü var. Bu aynı zamanda Dicle'nin bir kolu olarak bilinir. Buradan uzaktır yoksa?
Buradan Ergani'ye de gidip Diyarbakır'a
Bizim he, bu yüzeceğimiz yer. Ya
Dünyaya tanıtmasam ben
arkadaşlar Arı üç Ocak'taki kanyonu gezdikten sonra Arıcak'a geldik. Arıcak'ın kuzeybatısında yer alan yeni bir kanyona geldik. Şimdi ileride hava çok sıcak. Orada yüzdükten sonra ayrı bir yere geçeceğiz. Burayı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar şu an Elazığ Arıcak'tayız. Biraz sonra ileri bir vadiye gideceğiz. Çok güzel bir su kaynağına denk geldik. Suyumuzu içip ileriye doğru gideceğiz.
Dostum.
Hadi. Hadi göreyim seni. Hadi. Benim bildiğim İrfan saatler. Benim bildiğim İrfan saatler. Huberz vet. Huberz peser İrfan peser berz. Erkan cad Erkan cad. Benim peser şu Erkan. Hayt cılavır cılavır.
Arkadaşlar bu mazlum kardeşimiz Emrullah İdris. Bunlar buralı. Emrullah, biraz bölgeyi bize tanıtabilir misin?
Efendim. Şimdi tam şu anda tam Elazığ ve Bingöl sınırlarının tam hudut noktasındayız. Şu an kayaların bu tarafı Elazığ'ken dere, hatta şu arada şu, şu arada kanyon var, dere var, dere. Bak derenin bu tarafı Elazığ, derenin o tarafı Bingöl.
Evet. Bingöl.
Evet. E, tam hudut yani sınır çizgisi oradan geçiyor.
Şu ara vadi var.
Akdağ'a geçiyor.
Evet.
Yukarıda Akdağ var. Akdağ'ın zaten bu yüzü yine Bingöl. O yüzü de Elazığ. Zaten Akdağ Bingöl ile Elazığ arasında doğal sınırdır. Zirvesi de şurada, zirvesine de çıkmıştık. Şimdi sizi de buraya davet ettik. Burada çok güzel böyle peri bacalarına benzeyen bir kaya çapısı var. Buralar, buraları size de göstermek istedik. Biz daha önce gelmiştik ama o zaman drone olmadığı için güzel bir manzara çekememiştik. Mazlum da çekmişti. Oradan gördük ve sizi de davet ettik.
Bu arkada ilginç bir kaya yapısı var.
Çok ilginç.
Beyaz.
Hmm.
Ee, şimdi biraz sonra oraya gideceğiz.
Gideceğiz, tepeye çıkacağız. Orada çok muhteşem manzaralar yakalayacağız. Ee, ve görmeyenlere de servis edeceğiz. Mermeri de
Elazığ Arıcak ilçesine ilk defa gelmiştim. Bu coğrafya her defasında beni şaşırtmaya devam ediyor. Sanki Anadolu ve Mezopotamya'nın kıyısında yer alan burası keşfedilmeyi bekliyor. Arıcak Karakaş köyünün doğusunda yer alan kayalık bölgeye doğru yol aldık. Devasa iki kayalığın yanında devrilmiş ve altında delikli taşa dönüşmüş yerin hemen yanında yemeğimizi yedik. Sonrasında etrafı keşfetmek için yola koyulduk. Kayalığın üst kısmına çıkarak etrafın muhteşem manzarasına dalmıştım. Burası bana yeni yerler görmem için ilham kaynağı olmuştu. Yukarıda yer alan ilginç kayalık bölgesini görmek için sabırsızlanmıştım.
Şu anda Elazığ sınırları içerisinde yer alıyoruz. Burası Elazığ Karakaş Köyü sınırları içerisinde. Benim bulunduğum noktanın hemen arkası batı tarafına düşüyor. Şu kuzeybatı tarafında yer alan yüksek dağların olduğu yer Akdağ, onların arkasında yer alıyor. Yani biz Kuesip'i diyoruz. Palu ilçesi onun hemen ardında yer alıyor. Burası belki de Türkiye'de ilk defa göreceğiniz çok ilginç bir tabiat yerine geldik. İnanılmaz e, kayalıklardan oluşuyor. Böyle keskin tabiatı var. Bunlar aslında aynı zamanda mermer yapısı e, oluşumlarını gösteriyor. Şimdi biraz sonra bu alanı gezerek ayrıntılı bir şekilde görüntüler almaya çalışacağız. Bakın biraz bölgeyi size tanıtayım. Bu taraf doğu tarafı. Hemen şu görmüş olduğunuz kayalıkların arasında bir vadi var. Burası Elazığ ile Bingöl sınırlarında yer alıyor. Şu görmüş olduğunuz dağların hemen arkası Hani, yani güney tarafı. Hemen doğu tarafına, batı tarafına dönüyorum. Burası batı tarafı. Elazığ hemen şu aksta yer alıyor. Bakın burada görmüş olduğunuz şu dağlar, şu büyük dağların hemen arkasında Akdağ var. Yani e, Kısıpı diyoruz biz oraya. Şu alanda çok ilginç bir tabiat var. Bu tabiat e, inanılmaz kayalıklardan oluşuyor. De böyle bir yer görüyorum. İnanılmaz bir tabiatı var. Burası Elazığ Karakaş Köyü. Bakın şu taşların oymasına bakın. Çok ilginç, böyle su oyukları varmış gibi, sanki sanatsal bir yapı içerisinde ama çok keskin, insanın elini bile kesecek şekilde bazı uç noktaları var. Bundan dolayı dikkat etmeye çalışıyoruz.
İlk kez gördüğüm bu yer adeta başka bir gezegenden kopup dünyaya düşmüş gibiydi. Rüzgarın sesiyle yankılanan sessiz bir zirvede yer alıyordu. Çevremi saran kayalar alışılmışın çok ötesindeydi. Sanki zamanın kendisiyle şekillenmişlerdi. Bazıları doğal değil de usta bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibiydi. İşte burada yaratıcının eseri olarak karşımıza çıkıyordu bu.